Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kazanım kavrama testi on dokuzu çözüyoruz. Yardımcı, paragrafta yardımcı düşünce bir nolu test. Ee, yardımcı düşünce arkadaşlar paragrafın e, ana düşüncesini bize ulaştıran cümlelerdir. Dolayısıyla paragrafta gördüğümüz her bir cümle yardımcı düşüncedir. Yardımcı düşünce sorularında e, soru kökleri genellikle olumsuzdur. Hangisine değinilmemiştir, hangisine ulaşılamaz, hangisi çıkarılamaz, hangisi yoktur gibi, söylenemez gibi olumsuz soru köküne sahiptir genellikle arkadaşlar. Ve özellikle yardımcı düşünce sorularını çözerken şunu bilmeliyiz ki yukarıda bize verdiği paragrafta, gördüğümüz paragraftaki cümlelerin tamamında eş anlamlı ya da yakın anlamlılarıyla aşağıya şıklara gelmiş halidir. Bunu zaten birazdan örneklendireceğiz. Buna da lütfen dikkat etmeniz e, sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Ve unutmayalım, e, paragrafta gördüğümüz her bir cümle yardımcı düşüncedir. E, asıl amacı bizi ana düşünceye ulaştırmaktır arkadaşlar. Böyle bir misyonu vardır. E, Ö S Y M'nin de sorularında en çok yer verdiği, anlam soruları içinde en çok yer verdiği başlıklardan birincisidir arkadaşlar. Paragrafta yardımcı düşünce. Sınavlarda hemen hemen her sınavda bununla ilgili birden fazla soruya karşı karşıya kalabilirsiniz, kalacaksınız arkadaşlar. Kalmışsınızdır eğer girmişseniz de. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Bu parçada Ahmet Rasim ile ilgili e, aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Edebiyatımıza bir geleneğin devam ettiricisi olduğu, edebiyat alanında yaptığı çevirilere üne kavuştuğu, edebiyatçılığından çok gazetecilik yönünün bilindiği. Şimdi bunlardan hangisine arkadaşlar ulaşılabilir? Bunu arıyoruz. Ulaşılabilir olanı arıyoruz. bin sekiz yüz doksan dörtte İstanbul Fatih'te doğan Ahmet Rasim'i annesi Nevbahar Hanım bir başına ve büyük zorluklara göğüs gererek büyütür. Rasim ilkokulun ardından yoksul ve kimsesiz öğrencilere parasız eğitim veren Darüşşafaka'ya girer. Edebiyatla tanışması bu dönemde rastlar. Kısa süre memuriyetle işgal etse de gönlü yazmaktan yanadır. Fransızcadan yaptığı çevirilerle Ahmet Mithat Efendi'nin beğenisini kazandırır, kazanır. Ardından roman, deneme, fıkra türünde pek çok eser kaleme alır. Ahmet Mithat ile başlayıp Hüseyin Rahmi ile devam eden halkçı edebiyat anlayışını sürdürmeyi tercih etmiştir. Aynı zamanda ilk fıkra yazarımız olan Rasim, gazetecilik mesleğini sürdürdüğü dönemde köşe yazarlığının yerleşmesini sağlayan öncü yazarlardan biridir. Yüze yakın esere imza atan Ahmet Rasim, Menakıb-ı İslam adlı kitabı ile ikinci. Abdülhamit'ten Mecidi nişanı alır. Gazeteci, tarihçi, yazar Ahmet Rasim bin dokuz yüz otuz ikide Heybeliada'daki evinde altmış sekiz yaşında hayata gözlerini yumar. Şimdi bu paragrafta arkadaşlar hangisine ulaşılabilir bunu arıyoruz. E, bu parçada Arkadaşlar edebiyatımızda bir geleneğin devam ettiricisi olup olmadığı var mı yok mu buna bakalım. Hemen şurada arkadaşlar vardı. Mesela hangi cümleden başlıyor? Cümlenin biraz, evet, Fransızcadan yaptığı çevirilerle Ahmet Mithat Efendi'nin beğenisini kazanır. Ardından romanın deneme, fıkra türünde pek çok eser, pardon yanlış çizdik. Şura neredeydi arkadaşlar? Evet, şurada şu cümleyi alacaktık. Ahmet Mithat ile başlayıp Hüseyin Rahmi ile devam eden halkçı edebiyat anlayışını sürdürmeyi tercih etmiştir. Bakın bir anlayışı sürdürüyor. O halde anlayışı sürdürüyorsa burada arkadaşlar bir geleneğin devamı niteliğindedir. Yani şıklarımıza bir olmak zorunda. Bir olmayanı eliyoruz arkadaşlar. Edebiyat alanında yaptığı çevirilerle ün kazanmış mıdır? Edebiyat alanında çeviriler yapmıştır arkadaşlar. Mesela nerede vardı? E, Fransızcadan yaptığı çeviriler var ancak ün kazandığı ile ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Dolayısıyla burayı eliyoruz. Yani ikiyi eleyebiliriz. E, üçe bakalım. Edebiyatçılığından çok gazetecilik yönü bilindi. Şimdi arkadaşlar gazeteci diyor ancak hani o yönü daha baskın bu yönü daha baskın gibi bir sıralama yapmadığı için o yüzden cevabı kesinlikle A'dır arkadaşlar. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar. İkinci soru. Evet şöyle. Şimdi e, bu parçada söz, söz konusu kitapla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bir dostluk masalı ne olursa olsun en güzel anlarında dostlarımızın yanında olmanın öneminin altını çizerken bir yandan da yardımseverliğin asla karşılıksız kalmayacağını aynı kurgunun içine yaşa, başarıyla giydiriyor. Her yaştan okurun e, aynı kurgun her yaştan okurun yüreğini sımsıcak duygularla dolduran çizimlerin gücüyle bir şölen sunan eser, iyiliğin olduğu her yerde zamanın nasıl da yetebildiğini gözler önüne seriyor. Ve adeta okura şöyle sesleniyor. İyilik yap, çantaya at derken arkadaşlar. Şimdi bakalım burada hangisi şıkkı nereden değinildi, değinilmedi. Şimdi yukarıdan al, bulmaya çalışalım. Öncelikle hatırlamamız gerekiyor ki yardımcı düşünce sorularında yukarıdaki cümledekilerin eş anlamlı ya da yakın anlamlarıyla arkadaşlar bakın eş ya da yakın anlamlılarıyla yakın anlamıyla aşağıya verilmiş halidir arkadaşlar. Bu sorularda bunları unutmuyoruz. Bunlar çok önemli. Mesela A şıkkı var mı yok mu? Yardımlaşmanın önemini sezdirdiği arkadaşlar. Şimdi yardımlaşma nerede var arkadaşlar? Mesela bir dostluk masalı ne olursa olsun ne güzel anlar dostlarımızın yanında olmanın önemini e, altını çizerken bakın dostlarımızın yanında olmak arkadaşlar. E, hani onlara yardım etmeyi buradan çıkartabiliriz arkadaşlar. A şıkkını buradan elemiş olalım. Peki dostluk kavramının vurgulanıp vurgulanmadığı var mı arkadaşlar? Yine aynı yerden çıkartabiliriz arkadaşlar. Ee, bakın zaten bir dostluk masalı ne olursa olsun arkadaşlar, ne olursa olsun e, hep dostlarımızla bir arada olmamız gerektiğini vurgularken şu cümleden arkadaşlar biz yine B şıkkını arkadaşlar çıkartabiliriz, eleyebiliriz.
E, C şıkkı arkadaşlar samimi bir dille kaleme alındığı ile ilgili bir bilgi henüz göze çarpmıyor. yediden yetmişe herkese seslenen derken arkadaşlar bakın şurada her yaştan okurun yerini sımsıcak duygulara dolduran derken arkadaşlar burası her yaştan dediği için kesinlikle D şıkkını ne yaptık burada arkadaşlar, elemiş olduk. Görsel açıdan başarılı bir eser midir değil midir? Görsel açıdan başarılı olup olmadığını ise arkadaşlar bakın şurada e, çizimlerin gücüyle derken arkadaşlar bir şölen sunar derken arkadaşlar çizimlerin gücü, burada da E şıkkını elemiş olduk. O halde arkadaşlar bu sorudaki doğru cevabımız, yani yukarıdaki parçada değinilmeyen olan bölüm arkadaşlar samimi bir dille kaleme alınıp alınmadı. Yani C şıkkımız doğru cevap olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Yani sorunun doğrusu anlamında, yoksa yukarıda değinilmemiş anlamında olduğunda karıştırmayalım. Ee, bir diğer soru ki görüyorsunuz arkadaşlar aynı şıkları ne yaptı? Aynı kelimelerle, hatta hiç yakın anlam ya da uzak anlama da gitmedi. Olduğu gibi aşağıya verdi. Bu şekilde bu soruları rahatlıkla çözebiliriz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar üçüncü soru. Arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi üçüncü sorumuzda sevgili arkadaşlar yine bu parçada e, hatıralarla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Yardımcı düşünce sorusu arkadaşlar. Hangisine değinilmedi? Hatıra yazarının yaşadığı, şahit olduğu ve işittiği olaylar çerçevesinde hayatını anlattığı edebi metinlerdir. Türk Edebiyatı'nda istisnaları çokça görülmüş olsa da genellikle topluma mal olmuş şahsiyetler tarafından yaşlılık döneminde kaleme alınır. Unutulma konu korkusundan kurtulmak, yazma alışkanlığı içinde bulunmak, tarih karşısında hesap vermek, alışkanlığı içinde tarih içinde hesap vermek, gelecek kuşaklara tecrübelerini aktarmak, hayranlık duyduğu bir şahsiyete karşı duygularını ifade etmek, bir insanın e, hatıralarını yazma nedenleri ilk akla gelenlerdir. Her ne kadar günlük not, mektup ve resim, no, mektup ve resmi evraklardan istifade etse de hatıra yazarın en önemli kaynağı hafızasıdır. Gücünü belleğinden ve e, gözleminden alan yazar bu gücü, bu gücünü alan yazar bugünün dünyasından geçmişe yönelerek hatırında kalanları duygu, düşünce ve hayal dünyasından süzerek kayda geçirir. Yaşama ve yazma zamanı arasında geçen uzun zamandan dolayı hatıra yazarının unuttuğu, yanlış hatırladığı, abarttığı, önemsizleştirdiği, kendini ön planda tuttuğu planda ya da geri planda tuttuğu hatıra yazmaktaki amacına bağlı olarak bilinçli olarak yanlış anlattığı hadiseler olabilir.
Bahsettiğimiz bu hususa insanoğlunun fikri, fitri bir, fıtri bir özelliğini de eklemek gerekir. Geçmişe yönelen insan kendisini mutlu eden hatıraları yad edip kötü ve üzücü olanları unutmaya çalışır. Şimdi hangisine değinilmemiştir tarzında bir soruydu arkadaşlar. Şimdi bakalım yeniden. E, A. Kötü olanları olanların bastırma psikolojisiyle bilincin geri, gerilerine itildiğini. Arkadaşlar bu var. Nerede var? Hemen gösterelim. En son bölümde vardı. Mesela hatıra yazmak amacı bağlı olarak bilinçli olarak yanlış anlat, e, anlattığı hadise olabilir. Bahsettiğimiz bu hususa insanoğlunun fitri bir fıtri bir özelliğini eklemek gerekir. Geçmişte yönelen insan kendisini mutlu eden hatıraları yad edip kötü hatıraları, üzücü olanları unutmaya çalışır derken arkadaşlar bakın şuradan A'yı çıkartabiliriz arkadaşlar. A şıkkını eledik. Peki e, B şıkkı arkadaşlar yukarıda var mı yok mu? Hemen ona bakalım hızlıca. E, İnsan belleğinin e, izin verdiği kadarıyla aktarabildiği. Şimdi o da arkadaşlar ortada üst tarafta bir yerde vardı. Hatır, zaten başından beri hafızayla ilgili olduğunu söylüyor. Arkadaşlar unutma korkusundan kurtulmak, yazma alışkanlığı içinde bulunmak, tarih geçelim. Oralarda değildi. Nerede vardı arkadaşlar? Şurada bir yerde. Evet. Mesela e, hatıra yazarın yaşadığı, şahit olduğu ve e, işittiği olaylar içerisinde olayların anlattığı edebi metinlerdir. Türk Edebiyatı'nda istisnalar çokça görülmüş olsa da genellikle topluma mal olmuş şahsiyetler tarafından yaşlılık döneminde kaleme alınır. Unutma korkusundan kurtulmak, yazma alışkanlığı içinde bulunmak, tarih, tarih karşısında hesap vermek, gelecek kuşakta tecrübeni aktarmak, hayranlık duyduğu bir şahsiyete karşı duygunu ifade etmek, bir insanın hatıralarını yazma nedenleri arasında ilk akla gelenler. Evet, her ne kadar günlük, mektup, resmi evraklardan istifade etse de hafıza yazarın en önemli kaynağıdır. Arkadaşlar evet şurada aradığımız yer burası arkadaşlar. Ee, burada ne yaptık? Ee, belleğin izin verdiği kadarıyla derken arkadaşlar B şıkkını ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Ee, devam edelim. Peki C şıkkı arkadaşlar yazılışının arka planında farklı amaçlar olabileceği. Onu da arkadaşlar farklı amaçların olabileceği hemen şurada var. Bir üst bölümde. İlk akla gele, gelenler derken arkadaşlar şurada hemen C şıkkını eleyebiliriz arkadaşlar. Ee, yaşanmayan kimi durumların o anki psikoloji içinde yaşanmış gibi aktarılabileceği, hayat içindeki pek çok yaşanmışlığın belli bir süzgeçten geçilerek kaleme alındığı. Şimdi arkadaşlar bakın şurada hemen hemen gözüme ilişti. Siz de rahatlıkla göreceksiniz arkadaşlar. Ee, süzülerek diyor bakın. Nerede? Ee, Gücünü belleğin ve gözleminden alan yazar bugünün dünyasına geçmişe yönelik hatırında kalanlar duygu, düşünce ve hayal dünyasını süzerek arkadaşlar şu bölüm süzerek derken arkadaşlar buradan da neyi çıkardık biz? E şıkkını çıkarmış olduk arkadaşlar. O halde cevabımız ne oldu? Kesinlikle D şıkkı doğru cevap olarak karşımıza geldi. Şimdi arkadaşlar hep söylediğimiz bir şey var. Özellikle yardımcı düşünce sorularında lütfen bulduğunuz yerleri bu şekilde işaretleme yapınız. Böylelikle arkadaşlar geriye kaldığı, geriye döndüğünüzde mesela iki şık arasında kaldınız. Mesela biz zaten şu bölümü ne yapmışız arkadaşlar? Burada bulmuşuz. İşte şu bölümde bulmuşuz. Nereye kaldı arkadaşlar geriye? Şu bölüm ya da şu bölüm kaldığını düşünelim. Eğer geriye döndüğümüzde iki şık arasında kalmışsak arkadaşlar sadece şu bölümleri okumamız yeterli olacak. Bize cevabı bu bölümler verecektir. Aksi takdirde hiç çizmeden e, yani ben tertemiz bir sayfa paragraf metni olduğunu düşünün. Tekrar okuyup tekrar hatırlamak zorunda kalacağız. Ancak soruyu sıkıştırdığımızda iki bölüme baktığımızda soru gelir. E, tamamen tabii tamamen karalamak da doğru değildir. Çünkü bu sefer de geriye döndüğünüzde sizi fazlasıyla yoracaktır. Dolayısıyla yine hata yapmış olacaksınız. Hemen arkadaşlar bir sonraki sorumuz. Mesela bu söylemek istediğimizi burada biraz daha somutlaştıralım. Mesela bazı arkadaşlar hiç kalem kullanmıyor, hiç e, üzerinde bir şey yapmıyor. Okuyor, iki şık arasında ya da üç şık arasında kaldı ya da çözemedi. İşaretini koyup geri döndüğünde arkadaşlar acaba hangisindeydi? Acaba hangisini elemiştim? Hangileri doğru cevaptı? Hangisi vardı yoktu? Sınav heyecanıyla bunları unutabilirler. E, bu durumda tekrar okumak zorunda. Bu da vakit kaybıdır. Ancak şu an bizim mesela örneklendirelim. Böyle tek tek altını çizer, yani tek tek derken bulduğu yerleri eğer elerse, soruyu sıkıştırırsa arkadaşlar daha kolay ve daha hızlı bir çözüme ulaşacağını hep birlikte görelim. Dördüncü soru arkadaşlar. Yahya Kemal Beyatlı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yahya Kemal bir tutarlılıktır. Şiirsel maya bakımından soylu bir Türk şairidir. Daha doğrusu bir Osmanlı şairidir. Osmanlılığı dilinden, vezinden, tarzından gelmez. Ş- e, şiirleri Osmanlı kavramının bütün özelliklerini, niteliklerini taşır. E, bütün ömrü boyunca bir kültür yokluğunun ulusun kendi yaratıp e, geliştirdiği salt kendi değerlerine dayanan bir kültürün yokluğunun azabını e, duyar, sıkıntısı, sıkıntısını çeker. Şimdi eserlerini Osmanlı'ya yansıttığını arkadaşlar. Şimdi bakın bu nerede var? Hemen şurada arkadaşlar. Gerçi metnin tamamından da çıkartabilirsiniz ama buradan da çıkabilir. Bakın ne yaptık? Buraya biz A diye işaretledik. Tabii böyle komple çizmenize gerek yok. Küçük bir çizik atıp A buradan ok çıkartıp A'dır demeniz, somutlaştırmanız yeterlidir. Şimdi ben ola ki bu soruya geri döndüğümde A'yı nerede bulduğumu biliyorum. Demek ki şu aralarda diğer şıkları arayacağım gibi bize çok hızlı bir çözüme kavuşturacak ve daha kolay olacağız. Görünmeyeni gösterecek arkadaşlar.
Mesela kültürel dayanaklara önem verdiğini arkadaşlar, kültürel dayanaklara önem verdiği şu devamında zaten bunun sıkıntısını çekiyor adam. Demek ki buraya önem veriyor. Bakın şu bölümden ne yaptık arkadaşlar? B şıkkını e, eledik. Peki modernlikten uzak olduğu var mı arkadaşlar? Hatırlamıyoruz. Dursun. Türk kültüründen beslendiği arkadaşlar. Bakın şiirlerinin mayasını arkadaşlar, şiirlerinin mayasını bakın şiirsel maya bakımından soylu bir Türk şairidir arkadaşlar. O halde buradan neyi çıkardık biz arkadaşlar? D şıkkını çıkarmış olduk arkadaşlar. B şıkkını şu bölümden B şıkkını çıkarmıştık arkadaşlar. Tamam, devam edelim. E, geriye ne kaldı arkadaşlar? A'yı e, eledik. B'yi eledik arkadaşlar. D'yi eledik. Bakın iki şık arasında kaldık. Belli bir çizgisinin olduğu mu, modernlikten uzak, uzak olduğu mu? Şimdi şu bölümde buldum arkadaşlar. Şu bölümlerde buldum. Bulmadığım yerler belli. Oralara bakarak daha hızlı çözüme ulaşacağımızı söyleyelim. Belirli bir çizgisinin oldu. Bu da arkadaşlar ilk cümle bakın tutarlılıktır derken arkadaşlar buradan da E'yi eleyebiliriz. O halde sorumuzun cevabı arkadaşlar C şıkkıdır. Bakın ne kadar kolayca, basitçe karşımıza geldi arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Beşinci soru arkadaşlar. Beşinci soruda bize bir paragraf veriyor. Bu paragrafla ilgili arkadaşlar yine hangisi ne gönderme yapılmamıştır tarzında bir soru. Hangi şıkka gönderme yapılıp yapılmadığını merak ediyor, soruyor. Şimdi bu tarz soruda yine bilmemiz gereken herhangi bir şey yok. Sadece dikkatli okuyup metni anlamamız bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Diyor ki bize, tabi altı çizili ifadeyle gönderme yapılan yeri soruyor arkadaşlar, yapılmayan yeri. Başka hayvan türleri, başka hayvan türlerine maddi çıkar gözetmeksizin ilgi gösteren ve onları sadece kendisine arkadaş olması için yaşamına dahil eden tek türüz. Hayvanları arkadaş olarak benimseyebilmemizin nedenlerinden bazıları doğuştan gelen eğilimlerimizden kaynaklanıyor. Bunun böyle olduğunu sağduyuyla fark etmek de mümkün ancak yapılan bazı araştırma bu yönde bulgular ortaya koyuyor. Örneğin e, Rutgers Üniversitesi'nden psikolog e, Vanessa e, Labu ve ekibinin iki bin on üçte yaptığı araştırmada seçme hakkı verilen bir üç yaş arası bebeklerin cansız bir oyuncağa göre bir hayvanla, yani balık, hamster, yılan, örümcek ya da kertenkele fark etmeksizin daha uzun süre etkileşmeyi e, tercih ettiği görüldü. Nitekim hemen hemen tüm o çocukların küçük yaşlardan itibaren çeşitli hayvanlara olan ilgisi dikkat çekicidir. E, Seattle, Seattle'daki e, Allen Beyin e, Bilim, Bilimi, Beyin Bilimi Enstitüsü'nden Christoph Koch, Koch liderliğindeki bir ekibin bulgu, bulguları ise hayvanlara yönelik ilgimizin beynimizde bile izlerine rastlayabildiğini gösteriyordu arkadaşlar. Şimdi Bize diyor ki altı çizili bölümle arkadaşlar gönderme yapılmayan şıklar hangisidir? Gönderme yapılmayan. Şimdi arkadaşlar tabii metni anladıysak bize diyor ki özellikle öncesinde bakın e, bazıları doğuştan gelen bu özelliklerin bazıları doğuştan gelen eğilimlerimizle kaynaklanıyor. Devamlı ise bunu işte sağduyuyla fark etmek mümkündür. Ancak yapılan bazı araştırma bu yönde bulgular koyuyor deyince tersi bir şey söyleyecek arkadaşlar. Şıklara baktığımızda bir hayvanlara arkadaş olmanın yaratılıştan yani arkadaşlar doğuştan geldiği var. Bize tersi bir şey sorduğu için o yüzden A arkadaşlar A kesinlikle gönderme yapılmamıştır. O halde şıklarında e, yapılmayanı sorduğu için bir olmayanı eliyorum. O halde üç mü? Arkadaşlar direkt üçe bakmanız yeterli. Belli bir yaşa gelen insanlar hayvanlarla bere, e, beraber bebekler kadar rahat iletişim kuramadı. Bu da yok arkadaşlar. O halde cevabımız ne olacak? A olacak arkadaşlar. E çünkü yukarıda zaten bunu söylemişti. Doğuştan gelir yani yaratılıştan gelir. Bu yönde yani bu yönde deyince bunun tersinde yani ancak yapılan bazı araştırmalar bu yönde bulgular ortaya koyuyor derken farklı bir şey söylemesi gerekiyordu. E, A da yukarıdakilerin aynısı olduğu için o yüzden buraya gönderme yapılmamış. Ancak diğer bölümlere gönderme yapılmıştır arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soru arkadaşlar. Bu parçadan sözü edilen tabletle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar sözü edilen tabletle hangisine ulaşılamaz tarzında bir sorumuz. Hemen bakalım. Diyor ki e, duyguların aktarılmasına kullanıldığını, yurt dışına kaçırıl, kaçırılamayan tek tablet olduğuna, ülkemizde keşfedildiğine, İstanbul'daki müzede korunduğuna, insanlığın aşk konulu ilk, e, ilk yazılı tablet olduğuna. Şimdi bu tarz sorular yine bu çokça sorulan sorulardan birisi. Ben yardımcı düşünce sorularında öncelikle paragrafı mı okumalıyım yoksa öncelikle şıkları mı okumalıyım gibi bir takım e, ikilemler var. Arkadaşlar eğer siz örnek bir e, çö- test çözücüyseniz yani planlı düzenli çalışan e, belli bir seviyede bir öğrenciyseniz arkadaşlar yani okuduğunuz aklınızda kalıyorsa öncelikle şıkları okumanızda fayda vardır. Çünkü okuduğunuz aklınızda kalıyordur. Dolayısıyla siz e, zamanla yarışıyorsunuzdur. Yani çokça soru çözmüşsünüzdür. Doğru yanlış yapma bölümünü atlamışsınızdır. Artık süslemelerde kalmıştır iş arkadaşlar. Yani zamanla yarışıyorsunuzdur. O gibi durumda sizin şıkları okuyup zaman kazanmanız daha kolaydır. Ancak bazı arkadaşlar yani testten teste, denemeden denemeye soru gören arkadaşlar, çok pratiği olmayan arkadaşlar, e, okuduğunu kolay anlayamayan arkadaşlar e, öncelikle şıkları okuması bir anlamı yok çünkü aklına bir şey kalmayacaktır, okurken unutacaktır. O yüzden siz öncelikle doğru ve yanlış yapma bölümünü geçelim ama ben düzenli soru çözüyorum, düzenli paragraf anlam sorusu çözüyorum. Bir sorunum da yok. Ee, sadece zamanla yarışma konusunda sıkıntım var diyorsanız öncelikle şıkları okumanız size e, avantaj sağlayacaktır. Samuel e, Noah Kramer adlı Sümerolog yazının bilinen ilk örnekleri olan Sümer tabletlerini incelemek üzere İstanbul'da eski Şark Eserleri Müzesi'ne gelir.
bin dokuz yüz elli bir yılında Kramer eline aldığı iki bin dört yüz altmış bir numaralı tablet karşısında heyecanlanır. Bir aşk şiiridir. Elinde tuttuğu insanlık tarihinin yazılı ilk aşk şiiri. Bakın insanlık tarihinin yazılı ilk aşk şiiri derken arkadaşlar şu bölümde neresi çıktı? Eee İnsanlı aşk konulu ilk yazılı belgesi oldu arkadaşlar. E şıkkını bakın eledik. Peki bunun dışında arkadaşlar hemen devamında bakın dedi ki e, bir aşk şiiri dedi. O halde arkadaşlar bu duyguları da aktarmada kullanılmış mıdır? Evet arkadaşlar. E, hemen A'yı da nerede? Bir aşk şiiri derken arkadaşlar şuradan da A şıkkını elemiş olalım. Arkadaşlar e, peki ne kaldı? Devam edelim. E, bu şiir çiviye alınan dünyanın yazılı ilk aşk şiiri. Bir Sümer tabletidir. Ve e, tabletidir ve ve de bizim elimizde yani İstanbul'dadır. Zaten bu şiir yurt dışına kaçırılmış olsaydı varlığından hepinizin haberi olurdu. Çünkü tableti kaçıran ülke onu öylesine allayıp pullayıp e, sunardı ki on dört Şubat günü tabletin önünde kuyruklar oluşturdu uzun uzadıya. Evet arkadaşlar. Şimdi biz iki şıkkı zaten kafadan eledik. Devamında ne diyor? Ülke e, yurt dışına kaçırılmayan tek tablet oldu. Şimdi arkadaşlar yurt dışına kaçırılmadığı söyleniyor. Ancak yurt dışına kaçırılmayan tek tablet midir? Bunu söylemiyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız B, Bursa. Peki diğerleri nerede? Ülkemizde keşfedildi derken arkadaşlar İstanbul'da olduğunu söylüyor ve yurt dışına kaçırılmadığını söylerken e, kaçırılmamı, kaçırılmadığını söylerken arkadaşlar bu bölümde e, İstanbul'da sergilendiğini yine söylerken arkadaşlar İstanbul'dadır derken buradan niye eleyebiliriz arkadaşlar? E, C'yi eleyebiliriz arkadaşlar. İstanbul'da müze, e, İstanbul'daki müzede korunduğu derken arkadaşlar yine İstanbul'daki evet şu müzede bakın Eski Şarklar Eserleri Müzesi'nde derken arkadaşlar D şıkkını da eledik. O halde arkadaşlar cevabımız Bursa. Zaten bunu e, başında da söylemiştik. E, yedinci soru sevgili arkadaşlar. Yedinci soru. E, bu parçadan yargılarından hangileri çıkarılamaz? Çıkarılamayan yargıyı arıyoruz arkadaşlar. İyi bir başlangıç ve iyi bir son yazmakta olduğumuz metnin genel karakteristik özelliğini yansıtacaktır. Bunu ben misafirliğe benzetiyorum. Misafiri karşılamada ve uğurlamada ne kadar titiz olunursa o ikisi arasındaki süreçte ulaşılabilecek aksaklıklar bir nebze görmezden gelinecektir. Ama misafiri e, karşılarkenki huzursuzluk ya da yolcu ederken aceleci tavırlar ve çeşitli aksaklıklar bir çuval inci berbat edecektir. Bu yüzden bir metin oluştururken yazarın belki de en yoğun çalışması gereken bölümleri, bölümlerdir giriş ve sonuç bölümleri. Tabii bunlar, bunlarda çok özenli davranıp gelişmeyi basite indirgemek de büyük bir yanılgı olacaktır. Zira gelişme sonuca giderken eşlik eden bölümdür. Onun da yabana atılmaması gerekir. Başlama ve bitirmenin sıkıntılı sürecini aşmanın da e, aşmanın da elbette bir yolu var. O da devamlı yazmaktan geçiyor. Şu an ismini anımsayamadığım ve anımsayamadığım için de kendisinden affımı istediğim e, usta yazarlarımızdan birisine önerisine kulak vermeniz gerekli diye düşünüyorum. Zira kendisini her gün yazmak ve ge- yazmak gerektiğini savunmuştur. Bu öneriyi ben bizzat uygulamaktayım ve ciddi manada olumlu etkilerini gördüğümü de sizlere belirtmek isterim. Şimdi bu parçada e, bilgilerinden, yargılarından hangisi çıkarılamaz? Yazmak her aşaması titizlik gerektiren bir süreçtir. Evet, yazmak her aşaması titizlik gerektiren bir süreçtir var mı? Evet var arkadaşlar. Nerede? Birçok yerde zaten bunu söylüyor. Mesela titizlik arkadaşlar. E, titiz olmamız gerektiğini zaten bize metnin tamamında da söylüyor arkadaşlar. Bu bölümden de bunu çıkartabiliriz arkadaşlar. Giriş, gelişme, sonuç hepsinde arkadaşlar titiz davranmamız gerektiğini zaten bize söylüyor. E, bir olmayanı eleyelim arkadaşlar. Kaldı iki şıkkımız. İkiye bakalım. E, yeteneğin yoksa yazma ta, talim yap, yapmanızın, pardon arkadaşlar, bize çıkarılamayanı arkadaşlar soruyor. Hangisi çıkarılamaz diye sormuştu. Bir çıkarılır. O halde arkadaşlar bir olanı eliyoruz. E, tam tersi üç şıkkımız kaldı geriye arkadaşlar. Farklı bir kalemle alayım. E, çıkarılamayanı soruyor bize. E, yeteneğiniz yoksa yazmaya talim yapmanın size kazandırıcı pek bir şey yoktur. Yetenekten bahsetmedi. Tam tersi çok fazla çalışın olur tarzında şeyler söyledi arkadaşlar. Çıkarılamayan şıklar arkadaşlar iki olmak zorunda. iki olmayan şıkkımı eledim. C şıkkı gitti arkadaşlar. Şimdi üçe bakıyorum. Bir okurun zihninde okuduğu ve yazıdan en çok e, art, artı, artı, arta kalan şey nasıl başladığı ve nasıl sonuçlandığıdır. İşte o da arkadaşlar şu ilk bölümde var arkadaşlar. Yani iyi bir başlangıç, iyi bir son, yazmakta olduğumuz metin genel karakteristik özelliği yansıtacaktır. Bunu misafirliğe benzetiyorum derken arkadaşlar buradan da üçü çıkartabiliriz. Yukarıda olmayan arkadaşlar çıkarılamayan bölüm B şıkkı, yani ikinci cümle yeteneğe değinmedi arkadaşlar. Son sorumuz, son sorumuz sekizinci soru. Bu parçadan İbn Batuta ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İbn Batuta Orta Çağ olarak bilinen ve Batı'da bilimin baskılanıp ayaklar altına alındığı karanlık dönemde gezegen üzerinde en fazla yol kat eden isimdir. Yaptığı bütün bu geziler sayesinde İslam gezgini unvanına layık görülmüştür. Yolculuğu bin üç yüz yirmi beş yılında yirmi ve yirmi bir yaşındayken doğum yeri olan Fas'ta başlamıştır ve tam beş bin kilometre yol kat ederek Arap Yarımadası'ndaki Mekke'ye ulaşmıştır. Ömrünün yirmi dokuz yılını alan yolculuğu boyunca Asya, Avrupa ve Afrika'ya da sayısız bölgeye gitmiş, toplamda yüz yirmi bir bin kilometre yol kat etmiştir. Derken arkadaşlar hangisine ulaşılamaz? Şimdi hemen bunları tek tek gösterelim arkadaşlar. Hangisine ulaşılıp ulaşılmadığını. Yaşamının önemli bir kısmını gezgin olarak geçirdiği arkadaşlar. Evet bu var. Nerede var?
Mesela e, yirmi bir yaşındayken doğum yeri olan Fas'ta başlamış ve tam bir kilometre giderek e, yere ulaşmış arkadaşlar. E, dolayısıyla burada arkadaşlar evet buraya çıkartabiliriz arkadaşlar. A diyelim. E, A'yı eledik. Peki e, farklı kıtalara gezmiştir. Nerede var arkadaşlar? Farklı kıtaları gezdi. Hemen şurada bakın Asya, Avrupa, Afrika derken arkadaşlar farklı kıtaları gezdiği yerlerde mevcut. Hemen B şıkkını da eledik. Amacı için fedakarlık yaptı arkadaşlar. Bakın e, tam e, bakın ömrünün şu bu arada şeyi de söyleyeyim. Bakın e, önemli bir yılı derken bakın şuraya, şuraya şöyle yanlış yere çizmişiz. Şöyle. Ömrünün yirmi dokuz yılını alan yolculuk, yani önemli bir kısmını yolculukta geçiriyor. Şimdi neyi arıyoruz? Amacı için fedakarlık, fedakarlık yapan. E, bu arkadaşlar paragrafın tamamında da var. E, şurada da var arkadaşlar. Ömrünün e, yıl, yirmi dokuz yılını hani gezerek e, dolaşması, yani ulaşmak istediği yere gitmesini bölümünden de yine çıkartabiliriz arkadaşlar. C şıkkını. Ee, Batı'nın karanlık döneminde Batı'ya bilimi kazandırdı. Bilimi kazandırır diye bir şey söylemiyor arkadaşlar. Yaptığı işin neticesinde önemli bir ünvan kazandı. Önemli bir ünvan kazandığı da nerede var arkadaşlar? Bakın şu şıkta bunu görebiliyoruz. Ee, İslam gezgini ünvanını alıyor arkadaşlar. Bakın buradan da arkadaşlar neyi çıkartıyoruz? E'yi çıkartabiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Denizli şıkkı. Ee, yardımcı düşünce sorularında arkadaşlar tekrar ediyorum. Yukarıdaki paragraftaki cümlelerin eş anlamlı ya da yakın anlamlıları aşağıya inmiş halidir. E, lütfen soruları çözerken buna dikkat ederek çözünüz arkadaşlar. Soruyu mutlaka sıkıştırınız. Neyi nerede buldunuz, ne, nerede e, e, hangi şıkkı elediğinizi lütfen kısa kısa notlar halinde belirtiniz ki arkadaşlar daha sağlam bir çözüme ulaşmış olasınız arkadaşlar.